Merhaba sevgili dostlar. YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Bu merkezdeki evimde bulunan yapraklarım, üretimde olan sukulentlerim. Daha önce de videosunu çekmiştim bilen arkadaşlar. Şu kısma burayı mesela güneş görüyor diye özellikle yeni yaprak indirdiğim daha küçük olan bebekler. Ben kışın bir 3 ay 4 ay burada tutuyorum. Kış geçene kadar yani burada tutuyorum. Bu alan güneş de hani çok görmese de idare ediyor. Bakın bunlar zaten küçük, biraz daha büyük olanlar hepsini aldım. Bunlar özellikle ben yazın sukulentlerimi çok hani belki videosunu çekmiştim, hatırlayan arkadaşlar vardır. Hani yanık sukulentleri göstermemiştim ama videomda anlatmıştım. Çünkü gerçekten çok kötü olmuştu. O şekilde göstermek istemedim. Üzülmesin diye, hani kimse üzülmesin diye. Epey bir sukulentimi kaybettim arkadaşlar. Benim o dönem başımıza böyle üzücü şeyler gelmişti. Kötü bir dönemdeydik ve sukulentlerimle ilgilenememiştim. Hangi aydaydı? Eylül'ün başı gibi, hatırlamıyorum şu anda gerçekten. Çok kötü yanmışlardı ve epey bir hani yaprak almamıştım, çelik almayı bekliyordum. 2 yıl beklediğim sukulentlerim vardı. Çok güzel bir üretim yapmayı düşündüğüm türlerim vardı. Öyle olunca hiçbir şey yapamamıştım. Sadece bir ay beklemiştim ve o bir ay beklemeden sonra yaprak alabilmiştim. Yaprakların çoğu zaten birçoğunu ben atmıştım o bir aylık süre içerisinde. Sonrasındaki aldığım yapraklar da biraz daha hani belki olur ihtimali %50 bebeklenir ihtimaliyle aldığım yapraklardı. İşte burada şurada gördüğünüz yaprakların yarısı o dönemde yarısı veyahut da 3'te 2'si diyelim. O dönem aldığım yapraklar. Bu taraftakiler yeniler. Bunlar şu kısımdakiler de yeni. Bunlar da eski değil. Sanırım şu orta kısım. O dönemde aldığım yapraklar. Bebek verenler de oldu. Bebek vermeyenler de oldu. Demek ki güneşten çok aşırı derecede etkilenenler olmuş. Hala böyle köklenmişler. Bebekler patlamış ama büyümüyor. Bekleyeceğiz bakalım. Baharla beraber inşallah yine bu şekilde bir iki aya kadar burada büyürler diye umut ediyorum. Çünkü gerçekten epey bir Uğraşmıştım, emek vermiştim yani. Şimdi bunlar benim aldığım ithal özeller arkadaşlar. Bakın bunların da tabii yapraklarından da aldım. İsimlerini de yazdım, etiket yaptım hepsini. Yani isim konusunda biliyorsunuz çok iyi değilim. Şöyle yakından göstereyim. İsim de yazdım. İsim şeyleri bunlar arkadaşlar. <laughs> Yoğurt kovasını kesip kestiğim bu hangisiydi ya? <laughs> Nereden aldım? <laughs> Kestiğim yeri unuttum arkadaşlar. Şuraya bırakayım, ben sonra bakarım. Bir yerden aldım ama nereden? Yoğurt kovasını keserek almıştım bu şeyleri, kesmiştim, bu şekilde yazmıştım. İyi oldu bu şekilde yazdığım. Tek tek isim ve etiketi nereden bulacaktım? Böyle benim gibi arkadaşlar yapmış, birkaç videoda da gördüm. Gerçekten hoşuma gitti. Ben de yaptım. İşe yarıyor gerçekten, güzel oluyor. Bunlar kuru kök arkadaşlar. Buradalar epey oldu. Yaklaşık bir iki ay oldu. Bir kere tek su verdim. Hafif topraklarını nemlendirdim, bıraktım. Buradakiler de zaten çelik aldıklarım. Onlar zaten su görmediler. Köklenmelerini bekliyorum. Toprağı da kendi hazırladığım bir toprak arkadaşlar. Böyle güzel köklenmesi için, çabuk köklenmesi için hazırladığım bir toprak. Bunlar da büyüyecekler inşallah. Kök verecekler, taze kökler verecekler. Bunlar da köklenecekler. Onlar da yavaş yavaş artık üretime alacağım. Büyüdükçe üretim yapacağım. Bu ithalleri yerli güzellerimizden yapacağım Allah'ın izniyle. Bakalım. Bu kısımda da zaten ayrıca köklenmesini beklediğim türler var. Şu kıvırcığı buraya koydum. Bakalım inşallah köklenir. Ayağım göründüm. İnşallah görünmemiştir. Şurada kalonşenin yapraklarını çelikleri, kellelerini almıştım. Çok güzel yaprakları vardı arkadaşlar. Ben de kıyamadım. Böyle kesmiştim. Koltuğun üzerinde tutmuştum. Bakın bir sürü de bebek vermiş. Bunun ismi neydi? Halofila diye bir ismi var. Kalonşe Halofila özel verigateli olan. Bakın bu şekilde bir sürü de bebek vermiş. Geçen sene, ondan önceki sene de ben yapraktan bebeklerden aldım yani bunlardan. Geç büyüyor. Yani hani uğraşmak, sabırlı olan arkadaşlar için yapabilirsiniz. Ama inanın gerçekten çok geç büyüyor. Çok hani çok yapın demiyorum. Hani ya atmak istemedim. Ben de gerçekten çok sabırlı olduğum için buraya attım. Bakalım kaç tanesi kurtulacak, kaç tanesi ölecek. Çünkü çoğunu kaybediyoruz. Bunlar nazlı yapraktan epey bir zor oluyor. En güzeli bu türü çelikten keserek çoğaltmak. Burada da güzel türler var bakın. Şurada da ithal türlerim var. Yakından göstereceğim size. Arkadaşlar bunun ismi neydi hemen bakayım.
Echeveria Akai Hosi verigate güzel bir tür. Bakın hemen kestim. Bunu keserken kötü kestim yani. Aslında şöyle bir şey, yaprak alırken enteresan bir şekilde köke zarar verdim. Ama tabii ki durmadım. Çünkü yaprak istiyordum almak. Üretim için bunu yapmalıyım. Biraz gövdesi zedelendi. Üstten çelik de aldım bakın. Bu da köklenmek üzere. Gövde de güzel, alttan bir sürü bebek vermiş, üstten bir sürü bebek vermiş. Yani istediğim oldu Allah'a şükür. Yapraklar da güzelce köklendi. Bebek verenler var mı tam dikkat etmedim. Bu da aynı şekilde bakın güzel bebek verdi. Üst kısmı köklendi. Bu da Blue Princess, evet, Echeveria Blue Princess, bu verigate olan arkadaşlar. O da güzel bir tür. Yapraklarını da almıştım. Onlar da güzel köklendi. Bebeklerine bakmadım. Bir 5-6 gündür bakmamıştım yapraklarına, dikkat etmemiştim. Burada da bakın bunlar da özel tür. Şunlar güzel kuru köklü köklendiler. Şurada var. Şurada bir tane var. Bunun ismi neydi? Bugatti bu. Evet. Sedeveria Bugatti, bu da güzel bir tür. Bunun verigatesi de var bende. Bir tane yaprak şurada en son düşmüştü. Bakın bu şekilde. Aslında ben bunu atabilirdim. Şöyle göstereyim. Şöyle uzaktan tam net olmuyor. Bu şekilde net olur mu acaba? Şimdi arkadaşlar bu tarafları parçalanmış bu yaprağın. Bazen bir şeyleri hani denemek amaçlı da ben yapıyorum. Buraları parçalanmıştı. Ben yine de atmadım çünkü şu kısmı sağlamdı. Şu kısımdan bile bebek verebilir. Ben böyle şeyleri denerim yani, severim yani bu şekilde. Dediğim gibi o şekilde ben severim. Burada normal böyle kestiğim türler vardı. Bunu uzun zaman önce kesmiştim. Aslında bu türü çok seviyorum. Bunu Fatoş'cum bana vermişti. Kul tasarımdan almıştım. Amerikalı bir tür. Böyle çalı gibi oluyor ama çok güzel, değişik bir şey. Ben her tür sukulenti çok sevdiğim için bundan köyde serada iki saksım var arkadaşlar bu türden. Bunu ben köklendirdim aslında. Çok güzel de köklendi. Ben söküm yaptım. Kasanın üzerine bırakmıştım balkonda. O dönem Muhammed rahatsız olmuştu. Bu bir grip vardı hatırlarsanız, çok kötü. 2 hafta ben hiç unuttum yani. İlgilenememiştim. Sonra fark ettiğimde biliyorsunuz taze kökler aşırı derecede hani susuz kalınca kuruyorlar. Hani normal kökler normal bizim söktüğümüz kökler gibi olmuyor. Çünkü kokopitte oluşan kökler çok taze oluyor. Çok dayanıklı olmuyorlar. Ve kurumuştu arkadaşlar. Çok kötü olmuşlardı. Kupkuru olmuşlardı. Ektim bakın hemen fark edebiliyorum. Biraz daha kendilerine geldiler. Bakın özellikle şu.
Biraz iyi oldular. Bunu da tekrardan bir saksıya alacağım. Bu türü çok seviyorum. Ayrıca sarkan bir tür var. Bu mercimek dediğim güzel bir tatlı bir tür var. Bundan bir saksı yaptım kendime. Aşırı derecede güzel oldu. Kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Gerçekten hiç bunu beklemiyordum. Benim iklimde çok güzel oldu. Hemen tekrardan ilk anacımdan hemen yine birkaç tane çelik aldım. Bir saksı daha üretim için. Ben üretimi çok seviyorum. Yani bir sukulentten yaklaşık 5-6 ayda muhakkak ki böyle birkaç tane çıkartabiliyorum, çoğaltabiliyorum. Böyle de bunları da burada çoğaltıyorum. Bunlar yazın yananlar zaten. Ne çıkarsa minik minikler buraya atmıştım. Güzel olanlar var vallahi, bakalım. Bunlar zaten yananlar ama dün arkadaşlar, dün bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı Allah'ım. Burada bazı yerlerde sel de oldu. Antalya'da da sel olmuş. Bir sürü yerde de sel olmuş. Rabbim rahmetini esirgemesin ama biz kullarını da bu yani sel felaketinden de korusun inşallah. Kurban olurum ona. Biz geçen sene arkadaşlar Urfa'da, yani köydeydik biz o dönem. Hatırlarsanız depremden sonra bir de Şanlıurfa'da biz Güneydoğu'nun genelinde biz bir de sel felaketiyle uğraşmıştık. Muhammed anneciğim dur. Sel felaketiyle uğraşmıştık. Bu sene de aynı öyle mi olacak diye gerçekten çok korktum. Çünkü sabah saat 5.30-6 gibi gök gürültüsü. Çünkü bütün çocuklar hepimiz uyandık. Yani o kadar gibi gök gürültüsü, yağmur. Geçen sene de biz aynısını yaşadığımız için o korkuyla yine aynı günleri hani tekrar mı yaşayacağız diye. Biz köydeydik arkadaşlar, kırsalda, arazide bile bizim benim evin, köydeki evin basamakları biraz yüksek. Biz yaklaşık 1,5 metre kadar yukarıda olmamıza rağmen evin girişine su girdi ve o düzlükteki bütün tarlalar, çekimini yapmıştım ama o dönemde su kalmamıştı çünkü. Geceden çok sel olmuştu ve bütün o tarlalar su doluydu. Öyle ürkütücü bir şeydi ki ben çocukken hep rüyalarımda o görüntüyü görürdüm. Ve aynı şekilde başımıza gelince ben şey dedim, Allah'ım dedim, deprem, sel, hani ne oluyoruz, ne olacak, daha ne olabilir ki? Yani biz <laughs> çok o dönem gerçekten hepimizin psikolojisi çok kötü olmuştu. O kadar yağmur yağdı ki pencerelerden şırıl şırıl. Bakın burada battaniye ne varsa kirli sepetinde inanın hemen getirip buraya koydum. Bu şekilde dizdim, suyu çeksin ahşap çünkü ıslanmasın diye öyle. Mehmet difrizi açmış.
O şekilde arkadaşlar koydum. Sonra saat kaç gibi? Saat 1-2 gibi yağmur daha hafifledi. Bugün ve dün okullar da tatildi zaten. Ben Elif'i okula göndermedim. Meğerse açıklama geldi. Hani bugün Perşembe günü de okul tatil denildi ama maalesef okul varmış. Ben Elif'i göndermedim. Lise hani liseler farklıdır diye şey yapmadım. Okulda varmış, hatta öğretmenini de aradım. Hani söylemeniz gerekiyordu, ben bilmiyordum dedim. Öyle çocuk okula da gitmedi. Bu şekilde burayı çekeyim dedim. Böyle bir kötü gündü. Bugün iyi ama yağmur yok. Hava daha iyi, güzel, Allah'a şükür. İnşallah yani yurdumun hiçbir yerinde çok hani sel felaketleri olmuş ama inşallah hani çok fazla zarar vermemiştir. Cana gelmemiştir Rabbim. Mal bir şekilde toplanır. Cana gelmesin. Yeterli. Şurada da türlerim var. Bakın bunlar. Şurada da güzel türlerim var. Hadi göstereyim size. Bunlar da özel türler arkadaşlar. Bunlar verigateli. Biliyorsunuz zaten isimlerini de yazmışım. Bakayım neymiş bu. Cotyledon şey yok. Cotyledon değil ne? Orbiculata verigate. <laughs> Bu bir ara çok herkes böyle deli olmuştu bunun için. Ben de <laughs> aldım. Kendim için aldım. Güzel güzel bakın iki tane bebekler de vermeye başladı. Kuru köktü. Köklendiler Allah'a şükür. Bu da az önce gösterdiğim o Bugudi verigate. Bundan da yapraklar aldım. Bu verigateler, ithal olan verigateler de gerçekten üretim biraz zor oluyor. Aldığım yaprakların yarısı neredeyse gitti. Bu da toparlandı. Bakın hemen yeni bebekler veriyor. Bu şekilde bunun ismi neydi? Roli. Bu da çok güzel. Verigatele bir tür, çok güzel. Ondan da yapraklar aldım. Bu minima zaten renkler gitti. <laughs> Verigateliydi. Albino oldu. Bembeyaz oldu. <laughs> Güzel ama köklendi. Şunlar güzel oldular. Kökler, yani tazecik kökler çıktı da şu biraz solgun gibi ama inşallah o da olur. Dün biraz su verdim. Epeydir su vermemiştim. Bunlar biraz nazlı olduğu için her gün su vermiyorum. Şurada da şey var. Bunun ismi neydi? Dara Devil. Bundan da yaprakları aldım arkadaşlar. Bakalım üretim için inşallah olur. Burada da köklenenler var. Şöyle şuraya <laughs> kıyafetler görünmesin, kırmızı kırmızı. Şurada da çelik aldıklarım var arkadaşlar. Normal klasikler var, özeller var, böyle yarı özeller var. Şuradakiler özel, bu Kristata, Halloween Kristata. Güzel bir tür. Şunlar bir türlü köklenmiyor arkadaşlar. Eşlerini ben yaklaşık 8-9 çelik almıştım. Diğerleri hepsi köklendi bir ay içerisinde. Bunlar hala köklenmediler. Bekliyorum. Niye köklenmediler bilmiyorum. Gerçekten artık bilmiyorum yani. Bekleyeceğim. Ben sabırlı bir insanım. Köklenene kadar en de sonunda kökleneceklerdir. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Burada da güzel köklensinler.
Bunlar da yapraklar. Bunlardan ne gelirse dedim. Çünkü çoğu yanık olduğu için ne gelirse ben razıyım. Yani 10 yapraktan 3 tane bile bebek alsam benim için yine yeterli olacaktır. Çünkü 2 yıllık, 3 yıllık benim bir emeğim vardı. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar zaten yeni olanlar. Bakın burada yeni yapraklar, özeller. Videom durmak üzere, hemen 2 dakikada size göstereyim. Bunlar da özel olan türler inşallah. Bunları da üretimini yapacağım. Bakın bunlar hep özel olan, verigateli olan türler. Arkadaşlar videom duracak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.